Sabah ekmek almaya çıktım. Bu ne lan? Ama sabah trafiği de ne böyle ya? Arabalar vızıl vızıl bir sağdan geliyor, bir soldan geliyor, motor geliyor. Oradan bisiklet çıkıyor, oradan motor geliyor. Tehlikeli yok. Adam bana yola bakacağına bana bakıyor. <laughs> Kamera çekiyor ya kendini. Ha. Bu şu parkı yeniliyorlar. Bu parkı genişlettiler, yeniliyorlar. Eskiden böyle bina vardı. Şurada yapı vardı. Şurada yapı vardı. Bunu söktüler. Şuraya küçük bir tane yaptılar. Güzel oldu, genişledi. Ana, havuz nereye gitti lan? Burada havuz vardı kocaman. Ha, şurada havuz vardı. Böyle büyük bir havuz vardı. Pool. Valla İngilizce İngilizcemle söyle bakalım. Ee, this is real havuz. <laughs> Havuz vardı. Now, e, now not pool. Now is not pool. Havuz. Şimdi havuz yok. Burada da muz ağaçları vardı. Bir tane kalmış. Etrafı genişletiyorlar. Oh, kedilere bak.
Ha, bu hamile galiba. Karnı şişmiş, hamile bu. Kedi apartmanı. Kedilerin Hindistan'ı burası. <laughs> Hindistan'daki maymunlar gibi bunlar da çok burada. Ee, İngilizce ben demin yanlış söyledim ama böyle Tarzanca nasıl söyleniyor? All old is to be pool, not, but now don't be to pool. Ya İngilizce anlıyorum da pratik eksikliğinden konuşamıyorum.
Kuş yuvasını buraya koymuşlar. Çocuk koymuş herhalde buraya. Çocuk babasıyla gelmiştir. Babası buraya asmıştır. Ben buraya kedi çıkar. Kedi yer yavruları. This is a school. Onu güzel söyledim. <laughs> Bu bir okuldur, güzel söyledim. Burada parkta toprağa basmaya korkuyorum. Böyle bastığım yere bakıyorum. Mayın döşeli olabilir. Köpek bokları olabilir. <laughs> Üstüne bir basarım, ayakkabı kirlenir. Buradan kay kayılıyor. Buradan da kayılıyor.
Burası da spor yeri. Burada da spor yapıyor. Allah Allah. İşte ben. Şşt. Kaç kaç. <laughs> Hava yağmurlu, yağmur yağacak. Büyük ihtimal yağmur yağar. Hava bulutlu.